Hoş geldin babacığım, iyi bayramlar.
Ne dikiliyorsunuz burada? Bayram olmasa yüzünüzü göreceğimiz yok vallahi.
Aşk olsun babacığım, öyle olur mu hiç?
Şu saçını sakalını kes de bir yüzün gözün açılsın. Öyle mi çıkacaksın insan içine? Cep telefonu cepte durur. Sizinki sürekli elde.
Baba işlerim uzadı. Bugün biraz mesaiye kalacağım.
Tamam ama hava kararmadan önce evde ol.
Tamam.
Sürekli bilgisayar başındasınız. Kapattıracağım o interneti.
Baba ya.
Baba ben yemeğe çıkıyorum. Görüşürüz.
Ne işin var dışarıda? Annen beslenmeni hazırlamadı mı?
Baba, 11-11 için acayip bir fikrimiz var.
Hele o gün gelsin. Bakarız.
Babacığım bayram mübarek olsun.
Sağ ol yavrum, el öpenlerin çok olsun.
Baba, reklam bütçelerini arttırmamız gerekiyor.
Masraf çıkartma yavrum durduk yere.
Baba, çok önemli ya.
Tamam, getir oradan pantolonumu.
Babacığım sana bir hediyemiz var.
Kızım niye zahmet ettiniz ya? Kaç para verdiniz buna?